Düşüncelerimiz güçlüdür. Çoğumuzun fark ettiğinden çok daha güçlü. Neye odaklanırsak onu çekeriz. Sanki evren bizi dinliyor, her düşüncemize, her hissimize cevap veriyor gibi. Hiç fark ettiniz mi? Olumsuza takılırsanız olumsuzluk sizi bulur. Ama iyiye, olumluya, neşeye odaklanın ve hayatın nasıl değiştiğini görün. Bu sihir değil, öyle gibi görünse de. Bu çekim yasasının iş başında olmasıdır. Yer çekimi gibi evrensel bir yasa, gerçekliğimizi şekillendiriyor. Düşüncelerimiz enerjidir, evrene yayılır ve evren de tepki verir, enerjimiz de eşleşir ve bize düşüncelerimizi yansıtan deneyimler getirir. Peki, bugün neye odaklanıyorsunuz? Endişelere, korkulara, şüphelere mi takılıp kaldınız? Yoksa sevgiye, şükre ve bolluğa mı odaklanmayı seçiyorsunuz? Seçim her zaman sizin. Gerçekliğinizi şekillendirme gücü kendi zihninizde. Akıllıca seçin. Zihninizi bir buzdağı gibi düşünün. Bilinçli kısım, farkında olduğunuz düşünceler, sadece görünen kısım. Yüzeyin altında engin ve güçlü bir şey yatıyor, bilinçaltınız. Her zaman dinliyor, her deneyimi, her düşünceyi, her inancı özümseyerek ve gösteriyi yönetiyor. Bilinçaltınız düşüncelerinizi yargılamaz. Onları gerçek olarak kabul eder. Olumsuz düşünceler mi? Olumsuz deneyimler çeker. Olumlu düşünceler mi? Hayatınıza olumlu deneyimler getirir. Bu kadar basit. Bilinçaltınız, bu komutlar en derin korkularınızda veya sınırlayıcı inançlarınızda gizli olsa bile, komutlarınızı yerine getiren sadık bir hizmetkardır. Peki bu güçlü güçle nasıl çalışırız? Düşüncelerimizin farkına vararak, olumsuz inançlara meydan okuyarak ve onları olumlu ifadelerle değiştirerek, arzularımızı sarsılmaz bir inançla görselleştirerek, tutarlı bir çabayla bilinçaltımızı yeniden programlayabilir, onu gerçekten istediğimiz hayatla uyumlu hale getirebiliriz. Yüzyıllardır bize dünyanın sabit, fiziksel bir gerçeklik olduğu öğretildi. Ama ya bu hikayenin tamamı değilse? Ya düşüncelerimiz gerçekten maddeyi etkileyebiliyorsa? Bu, olasılıkların sonsuz olduğu ve düşüncelerin inanılmaz bir güce sahip olduğu bir dünya olan kuantum fiziğinin alanıdır. Kuantum düşüncesi bize çevremizdeki dünyadan ayrı olmadığımızı söyler. Hepimiz bağlıyız, aynı enerjiden yapılmışız, farklı frekanslarda titreşiyoruz.
Düşüncelerimiz de enerjidir ve tıpkı bir radyo alıcısı gibi deneyimlediğimiz gerçekliği etkileyebilirler. Bu bilim kurgu gibi gelebilir, ancak bilim adamları bunu her gün kanıtlıyor. Düşüncelerimiz sağlığımızı, ilişkilerimizi, hatta finansal başarımızı etkileyebilir. Bunu anladığımızda koşulların kurbanı olmadığımızı anlarız. Kendi gerçekliğimizin yaratıcılarıyız. Düşüncelerimizin sorumluluğunu aldığımız anda gücümüze adım atarız. Bilinçli yaratıcılar oluruz. Geçmişimiz, genetiğimiz veya koşullarımız tarafından tanımlanmadığımızı anlarız. En çılgın hayallerimizin ötesinde değişime, büyümeye ve dönüşüme kadiriz. Yeni bir çalışma alanı olan epigenetik, bize çevremizin ve seçimlerimizin genlerimizi gerçekten etkileyebileceğini gösteriyor. İnançlarımız, düşüncelerimiz, eylemlerimiz, hepsi D N A'mızda bir iz bırakır ve sadece kendi hayatımızı değil, gelecek nesillerin hayatlarını da etkiler. Bu yüzden sizden düşüncelerinizi akıllıca seçmenizi rica ediyorum. Sevgiye, şükre ve bolluğa odaklanın. Kendinize ve hayallerinize inanın. Aklınıza koyduğunuz her şeyi başarabilirsiniz. Neşe, amaç ve tatmin dolu bir hayat yaratma gücü içinizde yatıyor. Düşüncelerinizin gücünü ortaya çıkarın ve dünyanızın nasıl değiştiğini izleyin.